Merhabalar, bu videomuzda telefondaki interneti Wifi, USB veya Bluetooth ile nasıl paylaşabileceğimizi öğreneceğiz. Şu an notebook'ta internet yok görüldüğü gibi. Öncelikle Wifi paylaşımı yapalım. Telefonumuzda ayarlara giriyorum. Burada internet paylaşımına giriyorum ve burada internet paylaşımını açmamız gerekiyor. İnternet paylaşımında ayarlara girersek bu internet ile paylaş şifresini de buradan belirleyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Bağlantı güvenlik bağlantımız WPA2 olarak belirlenmiş. Bu ayarları yaptıktan sonra bilgisayarda artık bağlanabiliriz. Redmi'yi gördük. Bağlana tıklıyoruz. Şu an notebook bağlandı. Normalde telefonda belirlediğimiz şifreyi de istemesi gerekiyordu. Şifre benim bilgisayarda daha önceden girildiği için onu sormadı. Aynı zamanda hangi ayarlar varmış onları da bir kontrol edelim. QR kodu paylaş. İnterneti başka bir arkadaşınızla paylaştınız diyelim. Şifreyi girmek istemiyorsanız QR koduyla interneti hemen paylaşabilirsiniz. Tek seferlik veri sınırı. Veri sınırı kişisel bağlantı noktanızı bir sonraki açılışında etkili olur. Yani bunu önce belirliyoruz. Daha sonra tekrar açtığımızda bu etkili oluyor. Normalde kapalıysa internetinizi istedikleri kadar kullanabilirler. Ama açtığınız zaman mesela internetinizi en fazla şu an 50 MB kullanabilirler. Burada sınırı belirleyebiliriz. Bu sınır aşıldığı zaman hemen kapatabilir interneti, dağıtılan interneti ve bildirebilir veya sadece bildirebilir. Bu ayarı seçili yapacak olursak bağlantı noktasını otomatik kapat. Bağlı cihaz olmadığında bağlantı noktasını otomatik olarak kapatacaktır. Şu an bağlı cihazlar bir tane cihaz bağlı, notebook'umuz bağlı. Gerekli ayarları yaptıktan sonra her zaman buraya girmenize gerek yok. İnterneti paylaşmak için Bluetooth'u kapatalım şu an. Buradaki bağlantı noktasını açtığınızda internetiniz paylaşılmış olacaktır. Şu an interneti kapattım. Bilgisayarda da şu an bağlantı gitti. İnterneti açıyorum. Buradan bağlantı noktasından interneti açıyorum. Ve tekrar bilgisayarda bağlantı yapabiliriz. Evet, şu an internet tekrar bağlandı. İkinci yöntem olarak telefondaki interneti USB kablosuyla paylaşacağım. Bunun için tekrar ayarlara giriyoruz. Ayarlardan bağlantı ve paylaşıma giriyoruz ve burada USB tethering diye geçiyor. USB tethering USB internet paylaşımı demek. Bazı telefonlarda USB modem, bazılarında USB internet paylaşımı, bazılarında USB bağlantı paylaşımı olarak geçebilir. Şu an kablomuzu bağlıyorum. Bilgisayarda da USB'ye bağlıyorum.
Veri aktarımı yok. Şu an USB tethering açtım ve bağlandı. Bilgisayarda da sağ alt köşede bu şekilde A olarak internete erişim olarak geçecektir. A3 bağlandı. Wi-Fi'yi kapatayım tam anlaşılması açısından. Ve şu an internet geldi. Bu şekilde eğer masaüstü bilgisayarınız varsa ve Wi-Fi'niz yoksa USB kablosuyla da internetinizi bilgisayarınıza dağıtabilirsiniz. Şimdi kabloyu çıkaralım. Üçüncü yöntem olarak nadir kullanılan bir yöntem olan Bluetooth ile internet paylaşımını göreceğiz. Benim notebook'ta Bluetooth var ve telefonda Bluetooth var. Bunun için ayarlara giriyorum. Ayarlarda bağlantı ve paylaşıma giriyorum ve Bluetooth tethering, Bluetooth internet paylaşımı veya bağlantı paylaşımı olabilir. Bunu açıyorum ve aynı zamanda şimdi bilgisayarda Bluetooth'u açıyorum öncelikle. Bluetooth'u açıyorum. Bluetooth ayarlarına gidiyorum. Burada öncelikle Bluetooth cihazımızı eklememiz gerekiyor. Bluetooth olarak ekleyeceğim. Redmi MES olarak benim telefonumu buldu ve bağlanıyor. Buradan bağlanıma basıyorum. Buradan da eşleştire basıyorum. Şu an Bluetooth cihazım, telefonum bilgisayarımda eşleştirildi. Bu işlem yapıldıktan sonra bilgisayarımda denetim masasına gireceğim. Denetim masasına giriyorum. Donanım ve ses, aygıtlar, yazıcılar. Burada ben telefonumu gördüm. Redmi MES. Telefonuma sağ tıkladım. Bağlanırken kullanılan erişim noktasını seçiyorum. Bağlantı başarılı. Şu an sağ alt köşede artık normal bir bağlantı şeklinde geldi. Bağlantının ismi de A4 internet erişimi olarak bende belirlendi. Şimdi bakalım internet var mı? Evet, şu an internet geldi. Notebook'umda şu an internetimiz Bluetooth üzerinden paylaşılmış oldu. Evet, bu videomuzda telefonumuzdaki interneti Wi-Fi, USB ve Bluetooth olarak paylaştık. İşte bu kadar. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.